Merhaba ve kafa karıştıran kelimeler serisine hoş geldin. Bu derste sıkça karıştırılan iki kelime inceleyeceğiz. Before ve ago. Örneğin "I came here 5 minutes before" cümlesi doğru bir cümle mi yoksa bu "I came here 5 minutes ago" mu olmalı? Videonun sonunda hangisinin doğru olduğunu biliyor olacaksın. Devam etmeden önce before ve ago kelimeleriyle ilgili özet açıklamalar ve örnek cümleler içeren bir PDF dosyası hazırladım. Dosyayı indirmek için köşede bulunan işareti tıkladıktan sonra karşına çıkan PDF resmine tıkla ve yönlendirileceğin sayfada e-posta adresini gir. Böylece dosya sana gönderilmiş olacak. Evet, before ve ago kelimeler arasındaki farkları incelemeye artık hazırız. Ago ve before kelimeleri sıkça kafa karıştırabiliyor ve duruma göre birini diğerine tercih etmen gerekiyor. Öncelikle before ve ago kelimelerinin ne anlama geldiğine bakalım. Before kelimesi de ago kelimesi de önce anlamına geliyor. Peki ne zaman hangisi kullanılır? Eğer şu andan, yani şimdiki zamandan geçmiş zamana kadar bir süre dilimi belirtiyorsan ago kullanmalısın. 5 yıl önce, 10 dakika önce, 1 saat önce, bu ifadelerin hepsinde ago kullanılır. Before ise zaman dilimi belirtmediğinde kullanılır. Mesela onu daha önce gördüm dediğinde "I have seen him before" demelisin. Before geçmişte bir olaydan önce yaşanmış başka bir olayı belirtmek istediğinde de kullanılır. Mesela "The train left 10 minutes before I came to the station", yani tren ben istasyona gelmeden 10 dakika önce kalktı cümlesi gibi. Burada geçmişte bir olaydan bahsediyorum. Yani istasyona gelmemden. Fakat bundan önce olan bir olayı belirtiyorum. Tren bundan 10 dakika önce kalktı. Birkaç karışık örnek yapalım. Böylece aradaki farkı daha iyi anlayacaksın. Mesela 3 dakika önce geldim. Nasıl söylenir? Bu cümlede şu andan geçmişe bir zaman dilimi belirttiğin için ago kullanmalısın. I came here 3 minutes ago. Peki daha önce birlikte çalıştık cümlesinde ago mu kullanılır, before mu? Bu cümlede geçmişe yönelik bir zaman dilimi belirtmediğin için before kullanarak "We have worked together before" demelisin. Peki saat 3'ten önce ödevi bitirmeliyiz cümlesinde ago mu kullanılmalı, before mu? Bu cümle şu andan geçmişe bir zaman dilimi belirtmediği için ago kullanamazsın. Gelecekte bir saatten önce ödevin bitmesi gerektiğini söylüyorsun. Cümle "We have to finish the homework before 3 o'clock" olmalı. Şimdi 5 sene önce İstanbul'a geldim cümlesine bakalım. Burada ago mu kullanılmalı, before mu? Bu cümlede şu andan geçmişe yönelik bir zaman dilimi belirttiğin için, yani 5 yıl önce dediğin için ago kullanmalısın ve "I came to Istanbul 5 years ago" demelisin.
Sırada o gelmeden önce işi bitirdik cümlesi var. Burada ago mu kullanılmalı, before mu? Burada geçmişe yönelik bir zaman dilimi belirtmiyorsun. Geçmişte olan bir olaydan önce olan başka bir olayı belirtiyorsun. O yüzden before kullanmalısın ve we finished the work before he came demelisin. Son olarak 2 yıl önce tanıştık cümlesine bakalım. Burada ago mu kullanman lazım, before mu? Bu cümlede geçmişe yönelik bir zaman dilimi belirttiğin için ago kullanman lazım. We met 2 years ago. Evet, artık İngilizce konuşurken before ve ago kelimeler arasındaki farkları ve hangi durumda hangisini kullanman gerektiğini biliyorsun. Videonun başında da dediğim gibi ago ve before kelimeleriyle ilgili özet açıklamalar içeren ve daha fazla örnek içeren bir PDF dosyası hazırladım. Dosyayı indirmek için köşedeki işareti tıklayıp PDF resmine tıkladıktan sonra karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya hemen belirttiğin e-mail adresine gönderilecek. Ayrıca gelecekte yayınlayacağım bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsan ekranda bir yerde bulunan abone ol düğmesine tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Böylece gelecekte yayınlayacağım her videodan haberdar olacaksın. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.